Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza yakışıklı oyuncu Özcan Deniz ve sevgilisi Samar Tatkar'ın yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim evet videomuzun sonuna geldik sizlere iyi seyirler diliyorum diğer videolarımız görüşmek üzere hoşça kalın